Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Benim size pazartesi günü vermiş olduğum ödevi yaptınız mı?
Ee, hocam, hocam ben ödevimi yapamadım hocam ya. Kusuruma bakmayın, ödevimi yapmaya zamanım kalmadı.
Aferin Abdullah ya, aferin aferin. Benim en son cuma günü vermiş ödevimi pazartesi gününe kadar yapın demiştim. Onu yapmamışsın. Bunu da yapmamışsın. E oğlum senin notunu ben o zaman artık bir iki veririm yani artık bir. İki vermek zorundayım yani. Bu böyle gidişle olmaz ya. Böyle olmaz Abdullah.
Tamam hocam, notumu o zaman iki verebilirsiniz ya. Çok özür dilerim öğretmenim gerçekten. Çok özür dilerim. Bir daha yapmam hocam, söz veriyorum size.
Evet arkadaşlar, ödevini başka yapmayan kim var acaba?
Hocam ben de ödevimi yapamadım ya. Kusuruma bakmayın. Gerçekten. Hocam ödevimi ben, ben de yapamadım.
Tamam Ahmet, o zaman sana da hem unutmuş işareti veriyorum hem de notuna iki veriyorum, tamam mı? Artık ben bundan sonra kimseye acımayacağım. Hep acıya acıya siz de beni köle gibi görüyorsunuz. Sonra da bir şeyler oluyor bak, köle göre göre artık. Ben artık o zaman seninle uğraşamayacağım yani.
Allah beni kahretmesin ya.
Pamuk, sen ödevini yaptın mı? İnşallah yapmışsındır.
Hocam ben de yapamadım ödevimi hocam. Kusuruma bakmayın.
Ya arkadaşlar bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Arkadaşlar gerçekten bu böyle olmuyor bakın. Gerçekten bu böyle olmuyor. Biz bu okula başladık arkadaşlar. Şu okulda bir düzgün öğrenemiyorsunuz ya. Anlamadım ben sizi artık ya. Arkadaşlar bir daha böyle olmasını istemiyorum. Sizin yüzünüzden zil çalıyor şu anda. Size bu kadar laf işitmekten zil çaldı en sonunda. Zaten otuz kırk dakikalık dersler yapıyoruz. Bir de çok fazla zaten ödev vermiyorum size. Ama yani hemen şimdi bir sürü laf ettirdiğiniz için bana bakın zil çalıyor şu anda. Gördünüz mü? Zil çaldı. Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Bir dahakine ödev verdiğimde yapmanızı istiyorum, tamam mı? Bu sefer de ödev vermiyorum, tamam mı?
Yes be! Yes! Hoca gitti ve artık ben rahatça oturabilirim. Bugün de ödev vermedi ya. Yes! Yes, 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 yes! İşte böyle. İşte böyle ya, işte böyle. Ödev yapmayınca, diğerleri de ödev yapmayınca hoca ne güzel bütün laflarını ediyor. O edene kadar da zaten ders bitmiş oluyor. Uy, çok güzel be, çok güzel oldu bu. Yes, bugün de ödevim yok. Şimdi ben gideyim de biraz dinleneyim, sonra da hemen derse başlayayım, sıradaki derse.